Ahmet'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de omuz artroskopisinde e, temel teknikleri hakkında bize bilgi vermek üzere Yılmaz, Doktor Yılmaz Ergişi'yi davet.
Sayın hocalarım, değerli arkadaşlar, ben sizlere omuz artroskopisinde temel tekniklerden bahsedeceğim. Kliniğimize omzunda problemle başvuran hastaların yapılan klinik muayeneleri ve radyografik tetkikleri sonrasında cerrahiye karar verilirse eğer yapılacak olan ideal omuz artroskopisi için neler gerekir? Uygun ekipmana ihtiyaç duyuyoruz. Uygun pozisyon vermemiz gerekiyor. Uygun portallerden girmemiz gerekiyor. Uygun teknik ve uygun sütür tekniği uygulamamız gerekiyor. Ekipman olarak özel masaya, traksiyon aparatına, örtü setine, görüntüleme sistemlerine, artropan, shaver, radyofrekans, el aletleri ve sarf malzemelerine ihtiyaç duyuyoruz. Her şeyden önce tabii ki e, kaliteli bir görüntü sisteminin olduğuna, e, iyi bir otuz derecelik skobumuz olduğuna ve bunların çalıştığına emin olmamız gerekiyor. Pozisyon olarak iki pozisyondan bahsedebiliriz. Bunlardan birincisi şezlong pozisyonu. E, hastaya seksen derece fleksiyon verilerek e, akromiyonun yere paralel hale getirildiği, e, fizyolojik görünüm elde edildiği, e, açığa dönmenin daha kolay olduğu ve nispeten daha düşük nöropraksi riski olan e, pozisyondur. Biz kliniğimize daha ziyade lateral dekübit pozisyonunu tercih ediyoruz. Bu pozisyon instabilite cerrahisinde daha avantajlı hale geliyor. Gövdeye yirmi beş otuz derece e, posteriore doğru yatırarak e, glenohumeral eklemi yere paralel hale getiriyoruz. Ayrıca omuza da kırk beş derece abdüksiyon ve on beş derece fleksiyon verip traksiyon alarak da e, subakromiyal eklem ve glenohumeral ekleme e, daha rahat e, giriş sağlamayı başarıyoruz. Hastamıza e, gluteal bölgeye, e, interskapular bölgeye ve sternuma e, koyduğumuz desteklerle sabit bir pozisyon veriyoruz. Yine bahsettiğim gibi kırk beş derece traksiyon, on beş derece fleksiyonlu traksiyon aparatını uygulayarak e, traksiyonu sağlıyoruz. Biz e, Acuflex Shoulder Holder'ı kullanıyoruz ve kapsül gerginliği ile nöropraksi riskini artırmamak adına da dört kilodan e, daha fazla traksiyonu kullanmıyoruz. Takiben hastamızı örtüyoruz. Tüm üst gövdeyi boyuyoruz. Daha sonra omuz eklemi açıkta kalacak şekilde e, kalan boşluklara en az ikişer kompres e, örtmek üzere örtüyoruz hastayı.
Daha sonra kolu alıyoruz. Su geçirmez bir e, örtü seti kullanıyoruz. Bu sırada e, az sonra yapılacak yanlardaki olukların güzel bir şekilde ayarlanması gerekiyor. Yoksa vaka ortasında e, çok sağlam ıslanabiliyorsunuz. Daha sonra da özel bir e, sünger başlık kullanarak kolu sarıyoruz ve traksiyonu uyguluyoruz. E, diğer eklem artroskopilerinde olduğu gibi <clears throat> e, turnike kullanamadığımız için omuz artroskopisinde pompa ve sıvı sistemleri çok önemli hale geliyor. E, sürekli basınçlı sıvı dolaşımı sağlanarak da e, ekstravazasyon ve kanama kontrolü sağlanıyor. Ve ayrıca e, bu basınç sayesinde distansiyon oluşarak da eklemlerin rahat görünmesi sağlanıyor bu sistemler sayesinde. E, gaz veya sıvı komponentler kullanılabiliyor ancak e, gaz e, komponentlerin komplikasyon ihtimalinden dolayı biz daha ziyade izotonik sıvılar kullanmayı tercih ediyoruz. E, beş sekiz milimetre genişliğinde kanüller kullanıyoruz. E, sürekli dokuya giriş çıkışlarda dokunun daha fazla e, hasar almasını önlemek ve e, iplerin de nizami şekilde e, kontrol edilmesini sağlamak için kanülden faydalanıyoruz. Doku abrazyonlarında ve kanama kontrolünde radyo frekanstan faydalanıyoruz. Yumuşak dokuların debritmanında, S L A P tamiri öncesi yumuşak doku debritmanı veya e, supraspinatus tamiri öncesinde bursektomi gibi durumlarda e, shaver'dan yardım alıyoruz. Akromiyoplastik, klavikula distal uç rezeksiyonu gibi durumlarda da bör kullanıyoruz. Tabii ki her artroskopide kullandığımız el aletlerimiz, yiyicilerimiz, yakalayıcılarımız var. E, spinal iğne kullanıyoruz portallerin açılmasında bize yardımcı olması adına. Normal propların omuz eklemi muayenesinde yetersiz kalma ihtimalinden dolayı uzunluğu ayarlanabilir teleskopik prop kullanıyoruz. Yine az evvel bahsettim. Portallerin açılmasında bize yardımcı olması için spinal iğnelerden faydalanıyoruz. İstediğimiz dokudan istediğimiz şekilde geçmemizi sağlayacak şekilde çeşitli eğriliklere sahip sütür geçiriciler kullanıyoruz. Ee, daha sonra attığımız düğümün dokuya tam olarak oturtulması ve kilitlenmesini sağlayan altıncı parmak olarak da bilinen düğüm ittirici kullanıyoruz. Attığımız düğümden sonra ipleri kesmek için ip kesici.
Sütür ankor için yer hazırlığı yapmak adına ve e, ankorun tipine ve yapacağımız tamirin tipine göre değişen e, tiplerde <clears throat> yer açıcılardan faydalanıyoruz. E, iplerin manipülasyonunda veya dokudaki diğer işlemlerimiz için yakalayıcı kullanıyoruz. Burada e, hook'un kalan ucu şu anda ön çıkarıyor. Açık çengel ya da kapalı uçlu olabiliyor bunlar. Yine e, metal ya da biyobozunur yapacağımız işlemin tipine göre değişen ankorlar kullanıyoruz. Ee, biz kliniğimizde e, kayıt cihazı olayına çok önem gösteriyoruz. Kişisel bilgilerin, tıbbi geçmişin, omuz sorun hikayesinin, muayene bulgularının, omuz radyolojisinin ve ameliyat videosunun arşivlendiği e, bir sistemimiz var. Her ameliyatta muhakkak çalışı pozisyonda olduğundan emin oluyoruz. Ve tabii ki e, yeterli bilgi ve deneyime sahip bir e, cerrahi olmasını istiyoruz. E, temel sütür geçirme tekniklerinden bahsedecek olursak, e, sütür geçirme omuz artroskopisinin temel e, basamaklarından birisini oluşturuyor. Hedefimiz dokudan etkin ve doğru şekilde geçmek, e, sağlam ve uzun süre dayanıklı bir doku oluşturmak ve tendon iyileşme safhasında da pasif eklem hareket açıklığını sağlamak. E, doku tamiri sürecinde ankor kullanıyoruz. İyi bir ankor kemiğe sağlam tespit olmalı, kolay teknikle kolay yerleştirilebilmeli, uzun dönem etkinliği olmalı, erken rehabilitasyona izin vermeli ve enfeksiyona dirençli olmalı. Ee, ankorun hangi açıda yerleştirileceği aslında tam olarak bir fikir birliği olmamakla beraber şu anda genel görmüş, e, genel görmüş olan kanı kırk beş derecede yerleştirilmesi. Bu sayede düzgün yerleştirilmiş bir ankorla e, yetmezlik oluşturulan, oluşan sütür tendon, sütür ankor ya da ankor kemik gibi bileşkelerden en zoru ankor kemik bileşkesinde olacaktır. Sütür geçirme tekniklerine baktığımız zaman retrograd sütür geçirme tekniği, antegrad sütür geçirme tekniği ve yan yana sütür tekniklerinden bahsedebiliriz. Retrograd teknikte öncelikle bir enstrüman e, dokudan geçiriliyor ve ardından da sütür e, enstrüman yardımıyla dokudan geçiriliyor. Antegrad sütür geçirme işleminde ise uygun el aletine yüklenen sütür direkt olarak dokudan geçiriliyor. Yalnız burada el aletinin ağız genişliği işlemi sınırlandırıyor ve pahalı bir uygulama. Yan yana sütür ise kompleks U şekilli e, retraktil büyük tendon yırtıklarının e, kemiğe tespit öncesinde yan yana tamir edilerek hilal şeklinde e, bir yırtığa çevrilme iş, e, işlemidir. Retrograd teknik yaygın kullanılan teknik. Yanında da animasyonunda gösteriliyor. E, enstrümanın ağız genişliği işlemi sınırlandırmıyor. Çok katmanlı yırtıklarda kullanım kolaylığı var. Ekonomik bir işlem. Sütür hook ve taşıyıcılarla e, geçiriliyor. Uygun açıda ankorumuzu yerleştireceğiz.
Uygun açıda ankorumuzu yerleştirdikten sonra e, tendon ayak izi e, oluşturacak şekilde yaklaşık bir bir buçuk santim e, dokudan alacak şekilde sütür geçiricimizi geçiriyoruz. Daha sonra e, taşıyıcı ipimizi alıyoruz karşı portale. E, daha sonra ankordaki ipimizi e, taşıyıcı ipimize bağlıyoruz. Bu sırada dikkat etmemiz gereken diğer boştaki ipin e, karşı taraftan sağlam olarak tutulması. Aksi takdirde e, ip boşalacaktır. Ankor boşa gidecektir. Daha sonra da düğümümüz atılarak tendon bitmiş oluyor. Burada da bir cerrahi videomuz var. İkinci ipler kanülleri alınıyor. Burada e, prob ile medialden destek sağlanarak e, sütür geçiricinin dokuya daha iyi penetre olması ve daha rahat e, dokudan geçirilmesi sağlanabilir. Geçiricimiz buradan alınıyor. Daha sonra karşı kanül alınıyor taşıyıcı. Daha sonra sütürümüz taşıyıcıya bağlanarak sütür kanülleri birleştiriliyor.
Yan yana sütürde ise e, U yırtın, e, U'nun bacakları e, arasından sütür geçirici e, geçiriliyor. Daha sonra da uygulayacağımız sütür oradan geçirilerek dişimiz atılıyor. Yanında da cerrahi videosu bulunuyor. Bu şekilde geçtikten sonra düğümümüz atıldı. Biyolojik iyileşme olana kadar dokuları bir arada tutmak için son olarak e, sütürümüzü atıyoruz. Eğer ki bu aşamada e, uygun bir teknik kullanılmazsa bundan önceki yapılan bütün basamaklar boşa gidiyor bir anlamda. Sütür materyal olarak erimeyen sütürler ya da eriyebilen sütürler kullanabiliriz. Erimeyen sütürlerin sürtünme katsayısı yüksek ve taşıyıcı ip gereksinimi var bu yüzden. E, eriyebilen sütürler ise dokudan direkt olarak geçebiliyorlar, kolay kayıyorlar. E, bunun yanında tabii kolay da çözülebilme durumları var. Biz erimeyen sütür olan ortokord'u kullanıyoruz. E, iki bin altı yılında yapılan bir çalışmada da bu e, düğümlerin kopması için gereken yüklenme araştırılmış ve e, erimeyen sütür olan FiberWire ve ortokordun da diğerlerine oranla çok daha güçlü oldukları da görülmüş. E, sütür atma tekniğinde iki komponentimiz var. Bunlardan birincisi loop, e, yani hareketli bacak. Ankor üzerindeki serbest bacağı temsil ediyor. E, post, sabit bacak ve dokunun üzerinde kalan bacağı e, temsil ediyor. Kilit mekanizmamız şu şekilde oluşuyor. Sabit bacağın etrafında hareketli bacak her dönüşünde sürtünme ve dayanıklılık artıyor. Yeteri dayanıklılığa ulaştığını düşündüğümüz anda da sabit bacağa düğüm atılarak kilitlenme sağlanıyor. Düğüm tipleri olarak kayan düğümler ve kaymayan düğümlerden bahsedebiliriz. Kayan düğümlerde düğüm eklem dışında hazırlanıyor ve post çekilerek eklem içine gönderiliyor. Kayan kilitlenmeyen düğümler olarak Duncan, LaFosse ve Terensi'den, kayan kilitlenen düğümler olarak ise S M C, Samsung Medical Center, Snyder Slider, Western ve Field'den bahsedebiliriz. Biz kliniğimizde S M C kullanıyoruz daha ziyade. Loop, e, hareketli bacak sabit bacağın üzerinde iki tur döndükten sonra aradan geçiriliyor. Ters çevirip oluşan üçgenin içinden geçiriyoruz. Ve daha sonra postu çekerek düğüm ittirici yardımıyla da düğümümüzü oturtuyoruz. Ve son olarak loop'u çekerek düğümü kilitliyoruz. Kaymayan düğümlerin dokuya daha az zarar verdiğini düşünenler var ama bu konuda ispatlanmış bir şey yok. Gevşeme riski daha fazla. Biz daha ziyade ipin kaymadığı durumlarda tercih ediyoruz bu düğümleri. Revo tekniğini kullanıyoruz. Teknikte basitçe iki ters bir düz, iki ters şeklinde. Yanında da açık hali gözleniyor.
Sonuç olarak tanımlanan tetkiklerle yapılan tamir e, sonrasında güvenli bir düğüm atılmalı ve anatomik bir tamir oluşturulmalı. Yapılan tamir omuz eklem hareket açıklığı boyunca korunuyor olmalı. E, sütür teknikleri uygun bir şekilde uygulandığı takdirde e, devamlılığı olan ve tatmin edici sonuçlu olan bir artroskopik tamir yapılmış olacaktır. Kitaplarda olmayan ama bizim kliniğimizde geçerli olan son kural da ameliyat sırasında.
Gerek olur. Ana baba bacı kardeşler günümde el olur. Ana baba bacı kardeşler.
Teşekkürler.